Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Efe ile Brawl Stars oynayacağız. Aynen. Hadi başla.
Arkadaşlar başlıyor muyuz? Başlıyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar ben bu oyunu birazcık oynamıştım. Abim de
Ben tam bilmiyorum ama neyse, sorun olmaz.
abim de işte öyle azıcık.
Allah, çok zor şartlar altında video çekiyoruz.
Evet.
Şu an nerede olduğumuzu <laughs> görseniz.
Yani YouTuber değil, kömürcü dersin.
Oğlum sus Allah.
Lan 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 öleceğim ben, öleceğim ben. Ben bir,
İnternet, internet, internet.
ben bir tane öldürdüm. O da diğeri ölmedi.
Ben de bir tane öldürdüm. Of be, öldüm.
Aa, Allah.
Yeniden dedik. üç bir yeniyoruz.
Öldürdüm ben bir tane daha. Lan kimi mi çaldı o? Aa. Ya P U B G sanki yani kill çalıyor ya. Bundan her, her haritada üç tane harita var arkadaşlar.
Vurdum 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 vurdum.
Bunların hepsinden ikişer kazanıyoruz.
Öldüm. İnternet çekmiyor ya. Şunu satayım internetine de.
Ben de ben de. Burada burada. Allah Allah.
Aldım aldım. Lan yine benim kilimi çaldı. Ah be, öldüm. sekiz sıfır yeniyoruz mu? Bende kaç altın var?
Ben de sıfır hiç toplamıyorum. Ben sadece ölmeye bakıyorum.
İki tane topladım. Topladım topladım.
Ben sadece ölmeye bakıyorum. Ben yüz tane adam öldürmüşüm. Ha. Ben yüz tane kazandık. Evet arkadaşlar, ilk elimizi kazandık be ya.
Aynen bitti. Aynen öyle. Ha ha.
O da benim ilk kanalımın, yani birinci kanalıma abone olmayı unutmayın.
Efehan Karakoç.
İşte hadi oğlum. Bu da, bu kanala da abone olun.
Aynen.
Like atın.
Like atın, abone olun.
Şş, haritayı değiştirelim mi? Hepsinden iki iki iki.
Değiştir değiştir.
Sen değiştirdin mi?
Hayır hayır, haritayı sen değiştir. iki iki değil. Birer birer.
Tamam. Hepsinden birer birer çekiyoruz.
Aynen. Çünkü ikişer ikişer çektik, hiçbirini atamadık. Sinir oluyorum zaten.
Abi şundan iki kere oynak var be.
Ya hayır oğlum. Sonra olmayacak.
Tamam tamam.
Arkandayım. Oğlum yarış mı yapıyorsun?
Gel gel gel.
Nasıl koşuyorsun?
Gel.
Geldim.
Bekle hadi.
Geldim. Bekliyorum. Ne olacak? Ha, görmeyecekler.
Öleceğiz işte ya.
Sona kalacağız.
Ama benim önlerim böyle
Geliyor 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 geliyor. Geldi.
dalacak şimdi. Gel biraz daha yaklaştıracağım. Git.
Dal.
Dal dal dal.
Gitti dur gelme. Gitme gitme. Oradan sen öbür taraftan git. Sen öbür taraftan. Dur adam var adam var. Yavaş ol. Yavaş ol gitme sen. Ölürsün ölürsün ölürsün.
Oha nasıl öldüm lan?
Ya oğlum diyorum sana ölürsün diyorum. Ölürsün diyorum. Ya al işte ya.
Tamam bir el daha oynayalım hadi, bunu bir tane daha oynayalım.
Ya kupan düştü değil mi? İki eksi aldım senin yüzünden.
Bir şey olmaz ya.
Bir daha başlayalım.
Hadi. Başladık.
Arkadaşlar bu eli sizin için almak istiyoruz. Bu sefer saklanarak oynayacağız abi.
Aynen öyle.
Yoksa ölüyoruz. Abi senle de yani neyse.
E, devamını getirebilirsin.
Saklanmıyor ki oğlum hep. Gidiyorsun.
Ben şu an saklanıyorum. Ben de niye benden uğraşıyorum? Dönme etrafında, başım dolandı. Kimse de yok ki anasını satayım.
Aha ben içecek gördüm. O içeceği alacağım.
Yanıma gel.
Dur, adam öldüreceğim ben. Aha da öldürdüm öldürdüm. Öldürdüm.
Aha öldürdü.
İşte. Gel abi yanında adam var. Adam var. Oha oha oha.
Vur vur vur.
Aldım aldım.
Çok güzel.
Ben şurada saklanıyorum canım dolsun. Sen de gel canım doldu.
Ben şuraya geçeyim.
Canını doldur.
Dolu dolu. Ha dur şunu içeyim şunu. Şunu alayım. Kaç kaç gel gel gel. Şuraya gel şuraya.
Ben şu şeyi alacağım.
Aha aha burada burada burada. Gel.
Oo.
İki kişiler.
Gördüm. Gel şöyle gel yanıma.
Saklan saklan, o da saklandı. Geldi geldi geldi.
Dur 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 dur. Bilmiyorsun ya. Tamam gidiyor gel benimle. Ana kumpas. Dal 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 dal. Of efsane aldım.
Oha aldık. Aldık aldık aldık.
Oha iki tane leş almışım oğlum.
O artı dokuz kupa. Oha.
Aa, benim için az şu an.
Güzel.
Arkadaşlar ben yeni karakter alacağım da işte
Ha karakter mi alacağım? Tamam değiştir.
beş yüz olması lazım. Ay dur bir dakika pardon. Şimdi şu savaş topunu oynayalım.
Tamam. Hadi.
Hep El Primo ile oynayayım mı ben? El Primo bütün karakter
Hangisini oynuyorsan oyna.
bir karakterinden daha iyi değil. Zaten beş tane yine karakter.
Top kimde?
Onu, ben onu koruyacağım.
Ben onu koruyorum şu an.
Aha ben aldım. Al sen almışsın.
E, gol.
Oo.
bir sıfır.
Arkadaşlar gol attık be ya.
Ben attım.
Aha ben aldım.
Ay, öldü.
Ben öldüm.
Attırmayın, attırmayın, attırmayın.
Pampa'da. Pampa kim? Orada arkadaşlar bize arkadaşlık atmak istiyorsanız Çağlar yirmi dört Öner. Benimki de F otuz dokuz. Hayır önde.
Şunu al, şunu al Efe.
Ben çok kötü atlayış yaptım.
Efe şunu al, şunu al, al, al. Gol atacak. Heh.
Yarışmacımız Yaşar çok iyi bir atlayış yapıyor. Pampa ne yapıyor lan? Bildiğin futbol oynuyor. Adam duvar pası veriyor.
Pampa nasıl pampasın? At da.
Papaymış pardon.
Anam başkaları aldı. Aha. Ver ver ver. Aldım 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 aldım.
Aa bunlar sana oynuyor.
Ananı satayım. Efe yardıma gel. Ya yardıma gel diyorum oğlum. Topu almıştım.
Aldım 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 aldım. Aldım aldım aldım. Aldım. Öbür adamı da aldı. Oğlum oğlum. Gel, yetiş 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 yetiş.
Geliyorum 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 geliyorum.
Yetiş. Öldüm. Rakipte top. Ben, ben kaleci olacağım.
Öldüm. Gel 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 gel.
Kalede yeni ismim.
Aldım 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 aldım. Efe gel. Efe.
Tamam ileri çık. Tamam.
Gol atıyorum gol atıyorum.
At. Asisti gene ben yaptım oğlum.
Gol. Maç bitti. İkisini de ben attım.
Ya.
Oha ya, yıldız oyuncu nasıl pampa oluyor? Papa. <laughs> Bu ne oğlum, papa ne?
Şu elmas kapmacayı kap kazandık mı biz?
Altı sekiz. Evet.
Hı. Bir daha atak lan. Kaç dakika oldu?
Hayır oğlum hayır.
Tamam.
yedi dakika, öbürüne geç.
Hangisi?
Tamam, bitti mi daha?
Bitti.
O zaman videomuz da git, bitti arkadaşlar.
Baş. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Benim kanalıma abone.
Efe'nin kanalına da Efehan Karakoç, ona da abone olun.
Başka bir videoda.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.